Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta Luna Park'ın bir tane oyuncağını yapacağız arkadaşlar. Bazı kişiler modunu yükleyemiyor, o yüzden ben de yükleyemiyorum. Açıklama kısmına gönderseniz çok sevinirim nasıl yapılıyor diye. Arkadaşlar Luna Park'ta neler olur onu göstereceğim. Yani işte Luna Park'taki oyuncağı yapacağım. Luna Park'taki oyuncağı yapmak için yünlerden alın birkaç tane, işte şunlardan. 3 alın, şunu alın, şunu alın, şunu alın, şunu alın, şunu alın. Şunu alın. Bunun için kaç tane yapmak istiyorsanız yapın. Ama iki ince birden başla. 1, 2. Şöyle. Böyle gidiyoruz. Şunu şöyle koyalım. <clears throat> Aynı şekilde sağ tarafa da yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hop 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 hop. Hop. Tamam. Şunu da koyduğumuz zaman bir tane. Ya da beyazı da koyalım, öyle bitsin. Şunu şöyle koyacağız. Şöyle beyazı da koyduğumuz zaman bitiyor. Bu su kaydırağı olacak arkadaşlar. Su kaydırağı yapıyorum. Bu şekilde aynı sağ tarafa yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde sağ tarafa yapıyoruz. Ben durduracağım. Siz bakarsınız hani nasıl oluyor diye. Okey. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Gördüğünüz gibi ikişer yaptım. Bura aralık olarak 1, 2, 3, 4'e 4. sıraya kadar gelin. Böyle yapacaksınız arkadaşlar. Şimdi bunu başlamak için beyaz mı? Şu beyazsa tamam. Bunu ekleyeceğiz şöyle. Şöyle. Böyle yapacaksınız arkadaşlar sıra sıra. Sonra da size gösteririm. Ben durdurayım. Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı renkleri birleştiriyoruz. Yanlarını ya mor, istediğiniz rengi yapın. Yani su kaymamak için arkadaşlar. Su alacağız buradan. Bir tane alalım şöyle. Şöyle iki yana koyalım.
Kaymasın diye tabii. Koyduğumuz zaman zaten aşağı doğru gidiyorsun. Evet arkadaşlar, su kaydırağımız hazır gördüğünüz gibi. Kayacağız şimdi, bakın deneyelim bir. Oo, güzel, kullanışlı arkadaşlar su kaydırağı.
Ya da kapının açık çek. Hatta şu
Gördüğünüz gibi su kaydırağımız güzel. Yani yapamayan, hani modu yüklemeyen, yani yükleyemeyenler için bu size kullanışlı arkadaşlar. Hatta hız treni de var. O diğer videolarda bir tane yabancı biri mi ne var? Onu çekmiş yapılışını falan. Ona bakarsanız. Ben burada bitiriyorum arkadaşlar. Mıstık Oyunda kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.